Herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bugün en kolay Selanik nasıl yapılır onu göstereceğim size. Bakın ben daha önceden başladım. 30 ilmek attım. Şöyle iki parmak kadar bir ters bir düz, iki parmak Selanik, iki parmak bir ters bir düz, iki parmak Selanik şeklinde ördüm. Bu bir bebek atkısı olacak. Atkımı devam ederken de bu arada da size kolay Selanik nasıl yapılır onu anlatmak istedim. Şimdi sevgili hanımlar, örgüme başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olun ve bildirim tuşuna basın. Ben de örgümü anlatmaya başlayayım. Şimdi hanımlar, iki parmak kadar bir ters bir düz örmüştük. Zaten bir ters bir düzü hemen hemen herkes biliyor. 6 sıra bir ters bir düz örmüştüm. Şimdi direkt Selanik'in yapılışına geçiyoruz. Selanik'in yapılışı gerçekten çok kolay. Bakın düzümüzü, ilk ilmeğimizi daha doğrusu boş alıyoruz. Her zaman olduğu gibi ipimizi öne atıyoruz. Ters olanı boş alıyoruz. İpimiz öndeyken düz olanı örüyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz. Bakın ters olanı boş alıyoruz. İpimiz öndeyken düz olanı örüyoruz. Burada bir tane artmış oluyor. İpimiz önde, tersi boş alıyoruz. Düz olanı örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Tersi boş alıyoruz. Düz olanı örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geçelim. Ben bu sırayı tamamlarken siz de kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Bundan sonraki değişik modellerim yapılıp videolarım yüklendiğinde siz de haberdar olmuş olursunuz. Evet, tersi alıyorum, düzü örüyorum. İpim öndeyken tersi boş alıyorum, düzü örüyorum. Son ilmeğimi de örüyorum ve örgümü çeviriyorum. Yine ilk ilmeğimi boş alıyorum, ipimi öne alıyorum, tersi boş alıyorum. Bakın düzü örerken bir önceki sırada attığımız, artırdığımız ilmekle birlikte örüyorum düzü. İpimi öne atıyorum, tersi boş alıyorum. Bakın bir önceki sıradaki üstüne attığım iplikle düzü birlikte örüyorum. İpimi öne alıyorum, tersi boş alıyorum.
2 ilmeğimi bir düz olarak örüyorum. İpim önde, tersi boşalıyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. İpim önde, düzü örüyorum. İpim önde, tersi boşalıyorum. Düzü 2 ilmek olarak örüyorum. Örneğimiz bu kadar. Bütün olay tersleri boşalıp düzleri ikisini birden örmek. Her iki sırada da aynı işlem yapılıyor. Bu sırayı tamamlıyorum. Bakın yavaş yavaş örüyorum ki yanlışlık olmasın. Tersi boşalıyorum. Düzü örüyorum. İpimi öne aldım, tersi boşaldım. İkisini ördüm ve son ilmeğimi de örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Bakın iki sırayı ördük. Sevgili hanımlar, bu arada ben bunu bebek atkısı yapıyorum. Bakın iki parmak kadar, yani 7 sıra, 6-7 sıra bir ters bir düz ördüm. 6-7 sıra Selanik. Evet, ilk ilmeğimi boşaldım. İpimi öne aldım, tersi boşalıyorum. 2 ilmeğimi birden örüyorum. İpim önde, tersi boşaldım. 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 2 ilmeği birden örüyorum. İpim önde, tersi boşaldım. 2 ilmeği birden ördüm. Sevgili hanımlar, Selanik örgüsünde biliyorsunuz 2 sıra örüyorsunuz, bir sıra oluyor. Yani tersleri boşaldığımız için 2 sırada bir ilerlemiş oluyor örgümüz. Biraz geç ilerliyor ama sonuçta da çok güzel bir örgü ortaya çıkıyor. Bakın Selanik kısmı. Burası da bir ters bir düz olan kısım. Sırayı bitirdim. Tekrar başlıyorum. Bakın ilk ilmeğimi boşaldım. İpimi öne aldım. Tersi boşaldım. 2 ilmeği birden örüyorum. İpim önde, tersi boşaldım. 2 ilmeği birden örüyorum. İpim önde, tersi boşaldım. 2 ilmeği birden örüyorum. Bakın ipim önde olduğu için bir tane ilmek artmış oluyor. Onu da bir sonraki sırada örüyoruz. Bu şekilde 7 sıra tamamlayacağım ve bir ters bir düz bölümüne geçeceğim.
Şöyle 2, 4, 6, 7 sıra tamamlayacağım ve şu bir ters bir düz bölümüne kadar daha sonra bir ters bir düz bölümüne nasıl geçiliyor onu da göstereceğim ve devam edeceğiz. Bakın ben 7 sıra tamamladım. Örneğimizin hem arka yüzünde hem ön yüzünde bakın 2, 4, 6 şişteki ile birlikte 7 sıra oldu. Şimdi bir ters bir düze geçiş yapacağım. Bakın tekrar söylüyorum. 2 parmak kadar, yani 7 sıra Selanik, 7 sıra bir ters bir düz, 7 sıra Selanik, 7 sıra bir ters bir düz, 7 sıra Selanik şeklinde devam ediyor atkımız. Bakın akordeon şeklinde atkımız çok güzel oluyor. Bu atkımızın şimdi Selanik'ten bir ters bir düze geçişini göstereceğim size. Yine ilk ilmeğimi boş alıyorum. İpimi öne alıyorum. Tersimi örüyorum. İpim arkada, düzü örüyorum. Düzü örerken arttırmamızı da örüyoruz. İpim önde, tersi örüyorum. İp arkada, arttırmayla birlikte düzü örüyorum. Tersi örüyorum, ip arkada, düzü örüyorum. Normal bir ters bir düz örer gibi, yalnız bu sırada arttırmayı da düzle birlikte alıyoruz. Arkası sıraya geçtiğimizde tamamen bir ters bir düze dönmüş olacağız. Artık arttırmamız kalmamış olacak. 7 sıra bir ters bir düz ördükten sonra tekrar Selanik'e geçiş yapacağız. Bu şekilde atkımızı bitireceğiz. Sevgili hanımlar, atkımızı istediğimiz uzunluğa geldikten sonra keselim. Uçlarını ister saçak yapalım, ister her bir ucuna birer pompon yapıp takalım. Çok şık bir bebek atkısı olsun. Hem kolay hem şık. Evet, bu şekilde Selanik'ten düz örgümüze geçtik. Bakın bu şekilde. Şimdi bu sırada da bir ters bir düz öreceğiz. Artık kesme o ilk sırada kaldı. Evet. Tersi ördüm. Düzü ördüm. Tersi ördüm.
Düzü ördüm. 7 sıra bir ters bir düz ördükten sonra Selanik'e geçiş yapacağız. Sevgili hanımlar, ben örgümü tamamlarken tekrar sizden ricam, abone değilseniz abone olup bildirim tuşuna basın. Yorum yapıp like atın. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir dahaki yeni yeni modellerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.